Bana gösterme, Yakup'a göster.
Evet, herkese merhaba. Bugün işten sonra çıktık.
Sen daha yakınsın, sana göster.
Tüm ekip bir aradayız. Evet, ekip biraz eksik ama kampa gidiyoruz. Güzel bir gezi olur inşallah. İstikamet Şile, Şile'ye doğru gidiyoruz. Bu gece orada kalacağız. Ekipte Yakup Bey var. Evet Yakup abim.
İyi eğlenceler.
Kaptan Mustafa arkadaşım burada.
Evet Mustafa kardeşim.
Evet, yol yoğun bakalım. Evet, burada da dahi uzman Oktay Bey.
Arkadaşlar, arkadaşlar hayırlı eğlenceler. Ee, neşeniz bol olsun.
Evet. Teşekkür ederim. Güzel bir akşam geçiririz inşallah.
Güzel bir akşam dileğiyle.
Kadro eksik ama yapacak bir şey yok.
Evet, kadromuz eksik.
Böyle gidiyorum Oktay abi. Evet.
Bu çöp, çöp gibi.
Bakalım bizi neler bekliyor bu bu akşam kampta.
Evde balkonda oturuyorum. Adam bana bak.
Ekip bir arada. Herkes kendi halinde.
Adam resmen balkonda oturuyor gibi oturuyor arabada.
Evet.
Ee,
Baksana.
Bugün yollardayız. Bakalım bizi neler bekliyor. Burada Yakup abim, Can abim, hafta sonu köfteyi yine bekliyorum. <laughs>
İnşallah. Özledik köfteleri İbrahim.
Evet.
İbrahim kardeşimin köfteleri güzeldir.
Güzel değil mi?
Tatmak isteyen buyursun.
Evet. Kanalımızı da takip ederseniz, abone olursanız hepinize teşekkür ederiz.
İbrahim Usta'yı takip edin.
Evet. YouTube kanalımıza abone sayımız çok az. Kanalı büyütmemiz lazım. Evet, Şile'ye geldik. Ekip <laughs> hazırlanıyor. Artık denize gireceğiz. Hava gayet güzel. Şile'deyiz. Aa. Ekip hazır. Denize geldik. Bu gece burada kalacağız. Bakalım. Tamam hadi giy giy ben. Tamam ben gittim hadi. Evet, Mustafa biraz sinirlendi, onu şey yapıyoruz diye. Gayet güzel bir yerdeyiz. Şile'deyiz şu an. Tüm ekip.
Deniz, kum, güneş. Bekle bizi, geliyoruz. Evet, Şile'deyiz. Akşam oldu, yüzdük arkadaşlarla. Kamp yapacağız. Evet. Güzel bir akşamdı. Tekrar aşağıya doğru iniyoruz. Deniz harika. Güneş batıyor. Evet. Burası Şile. Şile merkezdeki plaj. Müthiş bir yer. Hele güneşe bakın, güneşe. Öf. Böyle bir manzara. Dehşet verici. Aşağıda ekip hazırlıkları yapıyor. Bakalım bizi daha neler bekliyor. Evet, akşam yemeği hazırlıkları başladı. Kampın en güzel yanı bu.
Sen benim şu tişörtümü bir
Akşam yemeği.
Tişörtümü bir alayım kardeşim benim.
Evet, güzel bir. Evet, ustamız her zamanki gibi işinin başında. Yakup abim döktürüyor. Yakup abi ne yahni mi yapıyorsun ya?
Vallahi döktürüyor.
Ya güzel şeyler bekliyoruz senden ha.
E tamam böyle yiyeceğiz ha, ekmeğiyle bandırıp bandırıp yiyeceğiz.
Evet. Evet Yakup abim. Evet, çadırımızı kurduk. Bir çadır daha kuracağız. Dört kişiyiz. Buraya sığmayız bu akşam. Sol köşe benim ha. Aynen, sol köşe benim. Güzel, evet. Bu akşam ekip olarak burada konaklayacağız.
Bana bak. Oğlum biz buna sığmayız ki. Çadır yok muydu başka? Sır bana, sır. Bana aldırtma.
Sığmazsak şey yaparız.
Bana aldırtmadınız.
Evet, akşam oldu. Ekip bir aradayız. Kampımız burada. Bu gece tüm ekip buradayız. Güzel bir akşam. Bugün çalıştık çalıştık geldik. Gayet güzel geçiyor. Bakalım bizi daha neler bekliyor. Bu akşam buradayız. Artık sabaha kadar buradayız. Sabah tekrar denizde yüzeceğiz. Sonra artık işimizin başına doğru yol alacağız. Bakalım. Güzel geçiyor. Gayet güzel. Akşam yemeği hazırlıkları başladı. Yakup abim, ahçıbaşımız, ustamız hazırlıkları yapıyor. Ben şimdi bir denize bir daha gireyim, geleyim. Sen her şeyi hazırla. <laughs> Aman ha.
İbrahim yatacak yerini de çek fotoğrafı.
Ha, ben gösterdim. Ben sol köşe benim. Evet, bizi takipte kalın. Teşekkür ederiz. Evet. Mustafa uyandı. Ben de çadıra doğru gidiyorum.
Mustafa sabah namazını kılmadı herhalde. <clears throat> Ya da kıldı ya da abdeste gidiyor. <clears throat> Bu vakit daraldı. <clears throat> Evet, böyle bir mekan burası. Ben bu gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakalım ekip ne yapıyor? Saat altı oldu. İki saatimiz var. sekizde işte olmamız gerekiyor. Herkesi kaldırayım. Dışarısı soğuk ya. Böyle çok da sıcak değil ya. Evet, bizim çadıra doğru geldik. Evet. Bir kişi gözüküyor. Herhalde kalkıyorlar. Oktay. <laughs> Oktay abi. <laughs> Günaydın. Ne yapıyorsunuz? Nasıl? Evet. Yakup abi uyuyor da.
Ya sen neredesin saat, saat dörtten beri?
Burası böyle. Güzel bir yer. Şu an sakin tabii, daha sabah çok erken. Bugün hava çok sıcak olacak. Çarşamba günü. Buraya insanlar akın akın gelecek. Biz gitmek zorundayız. Üzgünüz, yapacak bir şey yok. Yeter bu kadar. Önemli olan daima sürekli ekiple birlikte deniz, kum, güneş. Evet, <laughs> şu an çadırı topluyoruz. Buradan <laughs> ayrılacağız. En zor görevi bana verdiler. Araba var ya, araba ta şu mavi ev görüyorsunuz ya, ta orada. Ben gidip arabayı götüreceğim. İçeride arabayı bırakırsak sabaha kadar bin lira yazdığı için biz de dışarıda bıraktık arabayı. Orada patika yol var. Şimdi bin lira ne verelim buraya ya?
Ama en zor görevi bana verdiler ha. Bunlar burada keyif çatıyor. Ben şimdi buradan ta çıkacağım. Buradan böyle gideceğim, arabayı götüreceğim ya. Ha bir de diyorlar ki İbrahim bir şey yapmıyor. Nasıl yapmıyor? Bak araba ta ne kadar uzakta. Ha, ha, anca söyleniyorlar. Nasıl gideceğim oraya ya? Sonra öyle oldu, böyle oldu. Vallahi bir dünya yol var ya. Ama o kadar malzemeyi de taşıyamayız yukarı. Onu da ben akıl ettim ha. Yoksa araba içeride kalacak. Yalandan yere bin lira vereceğiz. Şuradan bir patika var ama. Yok ya, oradan gidemeyiz ya. Acaba gidebilir miyim? Düşerim ya. Boş ver ya. Arabayı getir İbrahim. Çadırı toplayacakmış da. Çadır dediğin ne ya? Sanki şey yüz metrekare. Tabi arabayı alma zor geliyor. Buradan yukarı dünya kadar yol var. Beyefendilere zor geldi. Buradan çıkarılır herhalde. Millet dışarıda yatan bile var. Çekmeyeyim onları ya. Buradan daha dünya kadar yol var. Yakup abi de diyor İbrahim'i göndermeyelim. İbrahim gidi gelene kadar. Doğru söylüyor. Ha daha ben yalıyı, yolu yarı yapmadım, nefesim tıkandı. Ben söylüyorum onlara aslında görev adamıyım da. Bak aha. Çadır oraya çıkardılar Allah aşkına bak. Bak. Oktay abi. <laughs> Lan Mustafa alacağın olsun. He çok iş var. Bunlar <laughs> yalana bak, çok iş dedi. Aa o çadır ha. Bak öteki. Öteki de çöpleri alıyor. Benim burada dünya kadar yol var ya. Buralar gideceğim de. Bitecek de arabayı alacağız.
Evet, burası Şile. Güzel bir akşamdı. Güzel bir etkinlik oldu. Artık işe gideceğiz. Bugün de çok sıcak olacakmış. Yani kavrulacak vallahi. Gençler hep burada vallahi hiç. Üniversite gençleri. İşleri güçleri. Bak. Bak beni bıraktılar. Makara ediyorlar. Ben de akşam diyordum Mustafa gider arabayı alır. Buraları kim yürüyecek? Daha o mavi evden de öte gideceğiz ha. O kadar yol var ki. Bak plaj aşağıda kaldı. Oo. Gidelim bakalım. Arabaya doğru yürüyorum. Ama her yer çöp ya. Herkes yiyor, içiyor. Pisliğini bırakıyor ya. Şuralara bak. Şuraya bak. Ne gerek var? Bu kadar çöpü, pisliği bırakmaya. <laughs> Bak sesleri geliyor, kavga ediyorlar. Uyuşamıyorlar, bir şey oldu gene. Bir de bana diyorlar en kolay görevi sana verdik. Neresi kolay? Yürü yürü yol bitmiyor be. Bak bak anlaşamıyorlar ha. Sesleri geliyor ama ne konuşuyorlar anlamadım. Çok yol var ya. Beklesinler, gidip kahvaltı yapacağım. Börekçide börek yiyeceğim. Hiç onlara söyleyecek değilim. Beklesinler. Madem beni gönderdiler. Telefonu da kapatayım. Şarjı bitti derim. Uuu. Bak bak ta. Bak ne kadar aşağıda kaldı şey plaj.
Yoruldum vallahi. Canım çekti. Bizi neymiş, yükleri taşıyamazlarmış. Kolay mı burayı çıkmak? Oh. Ama plaj da harika gözüküyor. Çevireyim bakın. Denizdeki manzaraya bak. Dehşet ötesi. Vallahi yapacak bir şey yok, gidiyor. Evet. Güneş gözüküyor karşıda. Bakayım gözüküyorlar. He, Yakup abi orada kapının dibinde. İşleri bitti, beni bekliyorlar. Çok beklersiniz. Hiç hemen gelecek değilim. Tam sekiz dakika sürdü ya. Ama şey, arabaya yaklaştık yani, çok bir şey kalmadı. Biraz daha gittik mi arabaya yaklaşacağım. Bugünü de burada böyle bitirdik. Bakalım daha bizi ne bekliyor. Bugün yoğun olacak, çalışacağız. Şirkette olmamız gerekiyor. Çarşamba bugün. Haftayı yarıladık. Cumartesi, pazar yine bizi bekler. Meşhur Cumhuriyetköy köftecisi İbrahim Usta olarak aynı yerimizde köfte satacağız. Güzel geçti gayet. Yüzdük, eğlendik, yemek yedik, oturduk, çayımızı demledik, sohbet ettik. Zaten deniz bir başka yani ben. Denizi çok seviyorum. Denizin dalgasını, sesini, her şeyle güzel. Bakalım araba burada mı? Evet araba, herhalde şu arabaydı, bakalım. Size de göstereyim. Evet, arabanın yanına geldim. Arabamız bu. Evet. Aynen. Neyse burada bitiriyorum. Arabayı alayım. Güzel bir börekçide kahvaltı yapacağım şimdi. Beklesinler.
Şu an girdim içeri. otuz dakikamız var. otuz dakikaya çıkmamız lazım. Ekibin yanına doğru gidiyorum. Bakalım ne yapıyorlar. Beyefendiler yorulmasın. Ben arabayı götürdüm. Çok konaklayan var ya. Ama bir V C sıkıntısı var ya. V C'ler pahalı yani, elli lira. Çok uzakta var yani, oraya gideceğine elli lirayı ver ya. Benim, beni bekliyorlar. Bekleyin bakalım İbrahim gelir mi? Geliyorum yine de. Yakup abinin malikaneye gideceğiz şimdi. Duş almamız lazım. Duş yeri var da kapalı. O da elli lira istiyor. Yakup'un orada bedava. Bir acayip yer oraya. Sabah saati gene az da olsa hareketlilik var. Şu ileride taşın otların üstünde yatıyorlar. Öyle direkt dışarıda yatmışlar. Kalkmışlar. Bizim ekip de burada bir yerde, şu ileride. Gideyim şuradan döneyim. Arabayı ayaklarına kadar getirdim. Daha ne istiyorlar? Bir de gelmez diyorlar İbrahim. Beyefendiler yorulmasın diye arabayı getirdim yanlarına kadar. Evet, bizim ekip burada. <laughs> Yakup abi uyanamadı. Yanaşayım da rahat yüklesinler. Bunlar hemen sinirleniyor ya.
Neyse ben ineyim arabadan.
Böyle ya.
Ha güzel koyun güzel.
Getirmiş.
Seninkileri üste koy Yakup abi, sen sen önce ince.
Öyle yapacağım zaten.
Bunlar kimin?
Bu İbrahim Efendi.
Bak onda kum var ama vursanız her şey, hiçbir şey görmüyorsunuz ya.
Hani?
Ne yaptınız burada yarım saat?
Nerede görmek? Ama ne yapak? Nemin içinde yattık resmen.
Ben, ben hemen geldim, hiç oyalanmadım ha. Direkt geldim.
Halıda kalma.
Sandviç bir şey yaptınız mı? Yiyelim, atıştıralım.
Ha, kahvaltı bizi bekliyor şeyde. Villada.
Evet, kahvaltı hiç yok vallahi.
Hazırlamışlar. Benim çantam nerede?
Ne çantası? Şeyde daha o şeyin arasına koydun ya.
Ya oğlum ha bunu nereye koydun koydun?
Bir sıra ya.
Evet, kampımız bitti.
Nereye üstüne koyacağım bunu? Öyle bir şey.
Artık dönüş yolundayız. Şile'de bir akşam böyle geçti işte. Ekip geri dönüyor. İki kişi eksikiz ama yaşlı kurta buradan selam söylüyorum. Bartın'a buradan selamlar.
Nasıl bir şey?
Mesut abiye saygılar diyorum buradan. Onu da seviyoruz. Ekibin bir üyesidir. Yaşar abi eh işte öyle böyle yani. Daha ekibi almadık onu. Artık yola çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olursanız, bizi takip ederseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.